Ünlü sanatçı İbrahim Tatlıses'in şirketinde genel müdür olarak çalışan Fulya Akbay isimli kadının, Tatlıses'i ve şirketi maddi zarara uğratıp dolandırdığı ortaya çıktı. Sanatçı, suç duyurusunda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İbrahim Tatlıses'in şirketinde olarak çalışan Fulya Akbay isimli kadının, ünlü sanatçıyı dolandırdığı ortaya çıktı. Sabahın haberine göre, söz konusu olay, bir denetim şirketinin hazırlamış olduğu raporla gün yüzüne çıktı. Raporda, Akbay'ın kendi hesabına para geçirdiği ve eşini şirkette çalışmış gibi gösterdiği yer alırken, şirket üzerinden kiralık araç tahsis edip şirket kaynaklarını kullandığı bilgileri yer aldı. Raporda yer alan diğer bilgilerse şu şekilde: Özlem P. isimli kişi, üçüncü şahıslara ödeme yapılmış şekilde göstererek makbuz kesip kestiği makbuzlarla hesabına yaklaşık olarak 1.192.000 lira geçirdi ve eşi Ayhan P.'yi de 13 ay boyunca şirkette çalışmış olarak gösterip SSK işlemleri de dahil olmak üzere şirketi 45.000 lira zarara uğrattı. Ayrıca Özlem P.'nin de şirket üzerinden kendisine kiralık araç tahsis ettiği bilgisi de yer aldı. Akbay'ın da başka şahıslara ödeme yapmış gibi makbuzlar kestiği ve bu makbuzlarla hesabına 20.000 dolar geçirdiği aktarılan raporda yine Akbay'ın bebek bakıcısı Emine Ö.'yü de şirkette 21 ay boyunca sigortalı gösterip şirketi 57.000 lira zarara uğrattığı öğrenildi. Suç duyurusunda bulunan İbrahim Tatlıses'in dilekçesinde, Özlem P. ve Fulya Akbay isimli kişilerin resmi belgede sahtecilik suçu işlediği, görevlerini kötüye kullanıp şirketi dolandırdığını belirtildi. Akbay hakkında, hizmet nedeniyle güveni kötüye kullanma suçundan 1 yıldan 7 yıla kadar hapis ve 3000 güne kadar da adli para cezası istemiyle dava açıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.